Kına çiçeklerim açtı. Kına çiçeğim açtı ve
Aa, yuvaya kuş geldi.
lavantalarım. Lavantalarım. Bak bu yaramaz ne yapıyor burada? Sen ne yapıyorsun burada? Ha? Sen burada ne yapıyorsun? Hadi yerine. Hadi, hadi. Hadi yavaş yavaş in. Burada Minnoş'u göstereyim. Bu da benim Minnoş'um. Minnoş. Hadi bir sesini duysunlar. Hadi. Hadi bir merhaba de. Demiyor musun? Neden demiyorsun Minnoş? Hadi söyle bak. Minnoş. Minnoş. Saklanma Minnoş. Minnoş saklandı. Minnoş saklanıverdi. Civcivlerimiz büyüdüler bakın. Kocaman oldular. Yeni doğunca çekmiştim. Kocaman oldular.
Gel, bili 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 bili.
Çiçekliklerimi kurtaramadım bu bilicanlardan.
Yapmayın ya şurayı. Hadi. Hadi gidin bakayım. Hadi yuvanız. Hadi. Hadi. Şunun rengini göstermek istiyorum ama tam rengini yine veremiyor. Işık çünkü ışıklandırma. Bu kosmos çiçeğim. Yaramazlar çiçekliğime geliyor. Üzümlerimiz bu sene çok üzüm var. Kara üzümümüz. Şöyle göstereyim. Çok verdi. İnşallah yemek nasip olur. Herkese de nasip olur diyeyim. Ne diyeyim? Ne diyelim? Karadeniz'e gelen, Rize'ye gelen üzüm zamanı Haçapit'e de gelsin. Ay çiçeklerimiz henüz açmadı. Bak çiçeklerimin köklerini yeşil. Hadi, hadi in aşağı bakalım. Beşiktaşlı. Hadi, hadi Beşiktaşlı. Hadi, hadi. Hop. Atla. Hadi. Hadi gidiniz bakalım. Çikolata hurmamız da bu sene çok var. Kendiliğinden duvarımızda böyle istinat duvarımızda kendiliğinden çıkan hanımeli çiçeğimiz. Bakın şöyle çekim yapayım. Şöyle. Şöyle çekim yapayım. Şurada bir öbek kalmış. Kesmiyoruz öyle. Bak yine tavuklarımız orada. Bu kadar mı yaramazlar? Yapmış olduğum çiçek setlerini Solucan arıyorlar herhalde. Siz ne yapıyorsunuz orada? He mi? Ha? Siz ne yapıyorsunuz? Şu aşağıda da görüyorsunuz. Japon değil, Çin kavağı diyorlar. Çok erken büyüyor. Karadeniz'in iklimine çok çok uyumlu. Çok erken büyüyor. Kaba bir gövdesi oluyor. Kaç defa kestiysek, bak kaç öbek var. 1, 2, 3, 4. Tabii şu tarafta da var. 5. Tekrar büyüdüler. Bu kış kestik. İşte bunlar çıktı. Seneye kocaman olacaklar. Beşiktaşlı geliyor yine. Gelmeyin. Gel paçalı, gel bakayım. Gel gel. Hadi gel. Gel. Gel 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 gel. Gel gel. Bak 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 çiçeklerimi. Hayır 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 hayır. Kış, şşt, şşt, kış, kış, kış. Kış, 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 kış. Kış.
Bakın nasıl eştiler, bakın. Çiçeklerin kökünü ne yaptılar? Çiçekleri daha doğrusu. Şu nasıl bir çiçek bilmiyorum. Bekliyorum nasıl bir şey çıkacak diye. Kalın yaprakları var. Büyük yaprakları var. Ama henüz çiçek aşamasında değiller. Hadi arkadaşların gitti, sen de git hadi. Hadi bakayım. Hadi bakalım. Hadi. Hadi arkadaşların gitti, sen de. Hadi dön. Hadi yuvanıza. Burada rengarenk sarmaşıklar ektim. Sabahleyin açıyorlar tabii. Şimdi akşama doğru olduğu için tavuklarımı ikindiden sonra çözüyorum otlatmaya. Gezen tavuklarımız gezdiriyoruz. İşte onun için bunlar bu sarmaşıklarım şey oldu. Kapandı. Akşama doğru kapanıyor biliyorsunuz. Sabahleyin açıyor. Çok güzel renkleri var. Ebrolisi var, moru, pembelisi. Her rengi hemen hemen. Bu da benim doğal papatyam. Açmaya başladı bakın. Çiçeklerimin altında kendiliğinden, sardunyaların altında kendiliğinden biten. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın.